Merhaba arkadaşlar, YUSUFHANEM kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'den aldığımız bir bisikleti tanıtacağız size. Kutu açılımını yapacağız.
Vay vay vay. Bu sen içeriğini göster istersen burada. Bu sarısı, pedalları. Ondan sonra bunlar. Şimdi hemen tekerleğini oradan tut. Alihan direkt çıkaralım bunu. Bismillah. Kutuyu çek buradan. Sen kutuyu çek. Bisikletimiz bu.
Bunu çek. Bisikletimizin direksiyonunu ayıralım.
Bunları hızlandırırsın değil mi?
Yok.
Tamam.
Tamam. Bisikletimiz bu. Şimdi ön bunu kaldıralım. Bunu böyle güzel. Ver sıkarız. Malzeme çantamı getirin.
Bir de malzeme çantasını getir.
Tamam. Garanti belgesi var burada. Garanti belgesi ve nasıl kullanılacağı yazıyor. Bir tane pedalı var. Rastgele takılıyor bunlar. Bunları takıp birazdan yerle yapıyor.
Hani şu kısımlara böyle bir aleti vardı, tık tık yapıyor.
Ha. Çekemiyor mu? Evet, buradan mikrofon üzerinden biraz anlatayım. Frenini ayarlıyoruz buradan. Ben mikrofonu unuttuğum için mikrofonsuz açılış yapmak zorunda kaldım. Bu freni biz yerinden söktük teker geçirmek için. Rahat bir şekilde buradan ayarlamasını yapıp içine oturtmanız gerekiyor. Yoksa fren sürtüyor. Daha sonra o fren ayarlarını da yapacağız zaten, o bağlantıların hepsini. Bisikletimiz böyle. Şimdi yavaş yavaş biz de hem deneyerek nasıl montajlarını yapıldığına bakıyoruz. Hem kendimiz deniyoruz. Deneme yanılma yöntemleriyle şu ana kadar başardık. Şimdi direksiyonu kaldı. Direksiyonu bir de koltuğu kaldı. Bunu böyle. Böyle içine Alihan düz bir şekilde yukarıdan indir. İndir indir indir. Bırakacağım. Tamam. Şimdi indirdikten sonra biz bunu Bir hareket ettir bakalım. Yetmez mi öyle? Bence tuttu bu artık.
Yeter.
Tamam. Evet, tamam. Şimdi sarısını takalım.
Yok, çek.
Bunu göstereyim. Gel bu tarafa.
Çek Seyithan. Ağzına katıyor. Çabuk al. Çabuk al. Ağzına katıyor. Alsana çabuk onu.
Bu tamam. Evet arkadaşlar, bisikletimizin kurulumunu yaptık. Biraz uzun sürdü ama 26 jantlık Mounty marka bir bisiklet. Gerçekten çok güzel. Gönül rahatlığıyla alabileceğiniz bir bisiklet. Bütün ayarlarını yaptık. Gevşek yerlerini sıktık. Bisiklet şu an hazır. Bisikletimizin lastikleri boş bir şekilde geliyor. Onların da havasını tamamladıktan sonra artık test sürüşüne çıkabiliriz. Ve bisikletimiz tamamen hazır oluyor. Kullanabiliriz artık. Şimdi artık kullanıma hazır. Bütün vidaları gevşeklerini sıktık. Alt vidaları da sıktık. Frenini ayarladık. Artık kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.